Sonra üç hafta sonra gelecekmişsin.
Şu anda da kliniğimizde aşı, hastalarımızın yüzde yüzü aşısız ve başvurular arasında çok sayıda da gebe hastamız var. Ve bize çok sayıda gebe hasta danışılıyor. Tabii geçen hafta üç tane entübe gebe hasta bize danışıldı. Ee, ama yatak sayımız çünkü çok fazla hasta kabul ettiğimiz için az. Yeterli olmuyor. Bu kadar yoğun hastayı karşılayamıyoruz. Gebelikte aşı yapılabilir, yapılmaz diye bir şey yok. Sonuçta gebelik de bir bağışıklık sisteminin değişmesi. Gebelik sürecinde bağışıklık sistemi tamamen değişiyor. Birçok romatolojik hastalık mesela gebelikte alevlenir. Bu nedenle biz gebelerimize aşı olmalarını öneriyoruz. Fakat bize danışılan makineye bağlı son evre hastalar aşısız hastalar. Ve aynı anda dört beş hastaya yer bulmanız Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil.
Nasıl dolduruyorsunuz? Tamam.